Yapıyorsun burada ya?
Hani bana karada ölüm yok diyordun ya.
Ne istiyorsun?
Taşacak Bu Deniz dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle Esme ve Adil'in, Eleni'nin kendi kızları olduğunu öğrenmesini isteyenler beğeni tuşuna bassın. Sayımızı hep birlikte gösterelim. Taşacak Bu Deniz son bölümde yine nefes kesen sahnelere ev sahipliği yaptı. Koçari ve Fırtına Savaşı tüm şiddetiyle sürerken, Esme'nin Eleni konusundaki şüpheleri iyice arttı. Artık hem Adil hem de Esme kısa süre içinde gerçeği öğrenecek. Adil o anda kimseyi dinlemeyecek. Özellikle Şerif'e yapacakları, geçmişte yaptıklarının da ötesinde olacak. Oruç ise ailesinin gizemli sırlarını öğrendikçe onlardan uzaklaşacak. Artık kendi ailesinden çok düşmanlarına güvenecek. Bu sırada Esme ağır şekilde yaralanacak. Adil ise bir an bile Esme'nin yanından ayrılmayacak. Aralarındaki duygusal bağ her bölümde daha da güçlenecek. Bölümün finalindeki büyük gerginlik 6. bölüm için beklentiyi zirveye taşıdı. Adil'in pansiyonu yerle bir etmesi, Şerif'in keçi sürüsünü zehirlemesi ve Eleni'nin kökenine dair açığa çıkan sırlar dizinin temposunu iyice yükseltti. Yeni bölümde ilk olarak zehirlenme olayının yankılarını izleyeceğiz. Adil, Şerif'in bu hamlesini affetmeyecek ve misillemeye hazırlanacak. Fırtına ailesinin yaylasında bir sabotaj veya hukuki bir baskın planı gündeme gelebilir. Köylülerin Adil'e destek vermesi bu noktada belirleyici olacak. Esme ile Adil'in pansiyon yıkımı sonrası keçi sahnesinde yaşadıkları o bakışma, aşklarının yeniden filizlendiğinin işaretiydi. 6. bölümde Adil geçmişteki hatalarını itiraf edebilir. Hatta Fadime'nin kayboluşuna dair gizli bir gerçeği paylaşabilir. Zarife'nin kardeş takası teklifi yeniden gündeme gelirken, Esme'nin kararı bu kez her şeyi değiştirebilir. Eleni ve Oruç'un İstanbul yolculuğu dizinin en merak uyandıran kısmı olacak. Eleni, annesinin fırtınalı olduğunu öğrendiğinde büyük bir sarsıntı yaşayabilir. Bu gerçeği bilen Esme'nin tavrı, Eleni'yi ona yönlendirebilir. Oruç ise amcası Behçet'in peşine düşecek ama yolculukta kurulan pusular her şeyi değiştirebilir. Şerif cephesinde karanlık planlar devam ediyor. Otoritesini geri almak isteyen Şerif, Behçet'le yeni bir ittifak kuracak. Adil'in arazisini yakmak ya da Fadime'nin izini kullanmak gibi tehlikeli hamleler gündeme gelebilir. Zarife ise Esme'ye olan kiniyle bu çatışmayı büyütecek. Oruç'un duygusal çatışması ise derinleşecek. Sevcan'ın ihaneti ortaya çıkarsa ilişkileri kopacak. Eleni ile yaşadığı yakınlık, Oruç'un karakterinde büyük bir değişim başlatacak.
Melina'nın gizemli fotoğrafı, onun aslında fırtınalar içindeki bir casus olabileceği ihtimalini güçlendiriyor. Bölümde yan karakterler de hikayeye yön verecek. Gökhan'ın pusuları, Hicran'ın sırları, Esme'nin eski hamilelik gerçeğiyle birleşince köyde dedikodu kazanı kaynayacak. Eleni'nin İstanbul'dan dönüşüyle Adil'le arası açılabilir. Bu da baban kız çatışmasını derinleştirir. Genel olarak 6. bölüm, aksiyon, duygu ve sır dengesiyle dizinin en güçlü bölümlerinden biri olacak. Adil'in intikamı Şerif'in planlarını bozar. Esme ve Adil'in aşkı yeniden doğar. Eleni'nin annesini bulma umudu aile bağlarını sarsar. Deniz taşacak, duygular kabaracak ve karakterler fırtınanın ortasında yönlerini bulmaya çalışacak. Tahminimce bölüm sonunda büyük bir sürpriz bizi bekliyor. Belki Şerif'in Fadime'yi bulması ya da Eleni'nin annesiyle yüzleşmesiyle. Taşacak bu Deniz 6. bölüm, hem gerilimi hem romantizmiyle ekran başındakileri adeta büyüleyecek. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Taşacak bu Deniz dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle Esme ve Adil'in, Eleni'nin kendi kızları olduğunu öğrenmesini isteyenler beğeni tuşuna bassın. Sayımızı hep birlikte gösterelim. Son bölümde yaşanan olaylar adeta nefesleri kesti. Koçari ve Fırtına ailesi arasındaki mücadele artık geri dönüşü olmayan bir noktaya ulaştı. Esme'nin Eleni hakkındaki şüpheleri giderek arttı. Kalbinde bir anne sezgisi kabardı. Adil ise her geçen gün geçmişin yüküyle daha fazla eziliyor. Yeni bölümde Adil'in öfkesi hiç olmadığı kadar büyüyecek. Eleni'nin gerçeğini öğrendiğinde artık kimse onu tutamayacak. Şerif'i sadece cezalandırmakla kalmayacak. Onu psikolojik olarak da yıkmaya kararlı olacak. Sen benim hayatımı yaktın Şerif. Şimdi ben de senin nefesini keseceğim, diyen bir Adil göreceğiz. Oruç ise ailesinin kırlı geçmişiyle yüzleşmeye devam edecek. Furtuna ailesinin yaptığı hataları öğrendikçe onlardan uzaklaşacak. Bir zamanlar sevdiği insanların artık sadece birer yabancıya dönüştüğünü fark edecek. Ben artık sizin soyadınızı taşımak istemiyorum diyebilecek kadar cesur olacak. Artık ailesinden çok, düşmanlarının yanında kendini daha huzurlu hissedecek. Bu sırada Esme'nin yaralanacağı sahneler izleyiciyi derinden sarsacak. Ormanda çıkan çatışmada Esme vurulacak ve Adil bir an bile onun yanından ayrılmayacak. Esme'nin başında diz çökmüş bir Adil, gözyaşları içinde ne olur dayan Esme, sensiz yapamam diyecek. İkilinin bu sahnesi dizinin en duygusal anlarından biri olacak. Bu olay onların arasındaki bağın ne kadar güçlü olduğunu gösterecek. Bölümde yaşanan büyük patlamanın ardından 6.
Bölüm gerilimi zirveye taşıyacak. Adil'in pansiyonu yıkması, Şerif'in keçi sürüsünü zehirlemesi ve Eleni'nin kökenine dair sırların ortaya çıkmasıyla taşlar tamamen yerinden oynayacak. Yeni bölümde zehirlenme olayı köyde büyük bir infial yaratacak. Köylüler Şerif'in bu oyununu öğrenince öfkeden delirecek. "Bizim ekmeğimizle oynayanın evini yakarız" sözleriyle ayaklanacaklar. Adil köylüleri arkasına alarak fırtınalılara karşı güçlü bir duruş sergileyecek. Aynı zamanda Adil'in Esme'ye olan hisleri artık saklanamaz hale gelecek. Pansiyon yıkımından sonra keçi kurtarma sahnesinde göz göze geldikleri o an aşkın yeniden alevlenmesinin habercisiydi. 6. bölümde Adil'in geçmişteki hatalarını itiraf ettiği bir sahne izleyeceğiz. Belki de Fadime'nin kayboluşuyla ilgili gerçeği Esme'ye anlatacak. "Ben o gün oradaydım Esme. Fadime'yi koruyamadım" diyecek. Bu itiraf Esme'nin kalbini bir anda yumuşatacak. Zarife'nin kardeş takası teklifi yeniden gündeme gelecek. Zarife bu kez sadece Adil'le değil, Esme'yle de yüzleşecek. İkili arasında büyük bir kadın savaşı yaşanacak. Esme'nin annelik içgüdüsü Zarife'nin soğukkanlı planlarına karşı bir duvar olacak. Zarife'nin "sen bu aileye ait değilsin" sözlerine karşı Esme'nin cevabı kısa ama sert olacak. "Ben kimin annesiyim? Sen değil, kader yazacak." Eleni ve Oruç'un İstanbul